Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir videomuzda sizlerle beraberiz. Bu arada hemen unutmadan söyleyeyim. Herkese Ramazan bayramı mübarek. İnşallah Allah tekrarını nasip eder. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler bomba gibiyiz. <laughs> Yani iyiyiz.
Şükür iyiyiz yani.
Umarım sizler de bizim gibi iyisinizdir. Gene her zaman gibi bir konuyla geldik sizlere. Konumuzun içeriği aslında önemli. Diğerleri gibi hepsi gibi önemli zaten. Konumuzun içeriği bu günümüzdeki herkesin, daha doğrusu herkesin diyemedim. Yani herkes neden böyle kısa süreli ilişkiler yaşıyor, neden çabuk boşanmalar oluyor, yani bunları değerlendireceğiz.
Kendi çapımıza tabii canım. Böyle bir elimizde bir veri ya da bir şey yok.
Başka çapımız yok ki zaten. Nasıl yok? Zaten her şeyi gösteriyorlar, anlatıyorlar.
Evet.
O kadar kişi birbirini öldürüyor, birbirlerini bıçaklıyor.
Tamam. O zaman bu yıl, bu ay içerisinde kaç kişi boşanmış?
<laughs> Nereden bileyim ben?
İşte ben bundan bahsediyorum.
Ne saçma bir cevap verdi şu an.
Tamam.
Gider misin?
Ama Allah video çek şurada. Allah Allah ya. Videonun yarısı çöp senin yüzünden.
<laughs> Zaten birçoğu öyle oluyor. Sonra kesiliyor. Kendine gelebiliyor.
Böyle insanlarla evlendiği için boşanıyor.
Şiddet. <laughs>
Yoksa hiç mi? Ya normalde sinir krizi geçirmeyen insanlar, normal sakin olan eşleri sinir krizi geçirdiği için insanlar diyor ki ay yeter ya, benim psikolojim çok ayrılma, ben boşanıyorum diyor.
Bence hiç <laughs> herkes bence keyfi boşanıyor. Adamın parası bitiyor, kadın boşanıyor.
6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın.
Adam istediğini alamıyor, kadın boşanıyor.
Sadece kadınlar mı boşanıyor?
Yani iki taraf da boşanıyor.
Ama sadece kadınlar üzerinden örnek veriyorsun da yok kadın işte para istiyor şöyle.
Kadınların istek ve talepleri bitmiyor.
Tabii erkeklerin hayır yanlış, yanlış, kesinlikle yanlış.
Doğru mu? Niye? Doğru.
Hayır yanlış.
Şimdi altını bitmez, pırlantası bitmez, kıyafeti bitmez, ayakkabı bu nedir yo?
Siz erkekler doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Benim de işte pırlantadan, hayır alakası yok.
Hepsini çıkardı. Bilerek çıkardı. Odaya da koydu.
Hayır alakası yok.
Bir kilo altını var.
Alakası yok. Benim de zaten parmaklarımda pırlantadan, işte şeyden geçilecek yerlerim yok. Öyle söyleyeyim.
Yerler, nasıl yerleri mi yok?
Evet yani her taraf o kadar dolu ki sağ olsun.
Maşallah, Allah bereket versin.
Yani her türlü pırlantam var. Her türlüsünü.
Peki
İsteğim de taleplerim zaten hep bir olduğu için hep kadınlar zaten hep bunu ister ya. Bir pırlantamız olsun, bir şeyimiz olsun. Erkeklerin gözünde kadınlar demek ki bu. Sen de böyle düşünüyorsun.
üzülme.
Ki talep de etmediğin için.
Ya o yu talep etmedin mi?
Ben sana ne talep ettim?
<laughs> Yani taleplerin şu an şey aşamasında. Onaylama süreci aşamasında.
Ne talep ettim ben?
Yani şimdi videoda bunları anlatmayalım.
Hayır, ne talep ettim ben sana?
Yüzük, kolye, altın, pırlanta, tek taş, çift taş.
Nasıl bir yüzük? Oh! Oh!
Yani ben karşılayamıyorum. Gerçekten karşılayamıyorum. Hatta eşime dedim ki <laughs>
I am the shock. I am shocking yani.
YouTube'dan para kazanırsak dedim en azından oradan bir sana altın, gevrek altın alırız yani.
İşte kadınlar da erkeklerden bu yüzden boşanıyor.
Yani bence şu gerçekten yani bazı şeyleri gerçekleştirmek zor. Yani hele şu günümüzün şartlarında, hele bir de pandemi denen bir vırttır vızlık içine girince, yani şu an zaten işsiz sayısı da çoğalıyor. Para kazanmak zaten zorlaştı. Sen bu zorlaşmanın içerisinde kalk altın iste. Ne altını lan?
Ne diyorsun lan sen?
Erkeklerin hayata bakış açısı.
Neyse şimdi biz şimdi sen
Neyse kadınlara bakış açısı diyelim. Altın istiyormuş kadın. Ben hayatımda öyle işte altın isteyen vıttırı vızı hiç hiç zaten öyle isteyenler en değerli oluyor.
niye sen kendini değersiz mi hissediyorsun? Bu videonun sonu kavgaya gider.
Yok.
Şiddet olur yani.
Boşanıruk.
Yok yok, çok komik.
İşte insanlar bu yüzden bu.
İğrenç. Tamam, gerçekten
Anladın mı? Anlaşamamazlık. En büyük şey anlaşamamazlık.
gerçek olarak bunu bir gerçek olarak bir anlat yani. Senin bu konu hakkında düşünceni alalım. Bir bayan düşüncesiyle. Hani şimdi ben
İnsanlar zaten bak buna geçtim. İnsanlar zaten birbirine artık tahammülü yok. Ya en basiti, en basiti. Hadi evini geçtim. İnsanlar evde birbirleriyle anlaşamıyor. Geçtim. Sokaktasın ya da araba kullanıyorsun. Bir kornaya basıyorsun. İnsanlar birbirini öldürüyor ya.
aynen gerçekten ya.
Öldürüyor. Tahammülsüzlük çok fazla.
Yani çok basit sebeplerden insanlar şu an birbirlerini yiyor yani.
İnsanlar ne olacak? Ne olacak? Diyecek ki birisi sen bana şöyle dedin. O diyecek ki böyle anlaşamıyoruz. Tamam boşanalım o zaman. İnsanlar da artık buna gitmesi çok normal artık yani.
Yani zamanında atalarımız boşuna dememiş. Öfkeyle kalkan of, lafın güzelliğine.
Zararlı.
Yani bir kelime, bak bir kelime her şeyi silip atabiliyor. Şu an artık o haldeyiz. Vallahi bak şu an yani bir kelimeyle tamam oldu bitti yeter artık. Hadi bırakıyorum gidiyorum falan. O hale geldik yani. Bir kelimeyle her şeyi bitirebilecek duruma geldik.
Ama yapacak bir şey yok.
Ve şey de çok doğru. Ben çok denk geliyorum. Öyle kendim de yaşadım. Trafikte özellikle insanlar yani resmen bir şey olsun da hurra hemen öbürünün üstüne atlayalım, çullanalım. O ona vursun, öbürü ona. Ya bunun bir faydası yok ki. Yani insanların birbirleriyle kavga etmesinin hiçbir faydası yok. O onu yaralı, öbürü onu yaralı. Hatta bunun sonucu ölümle bile bitiyor.
Ölümle bile bitiyor mu? Öldürüyor insanlar birbirini.
Yani dediğim gibi öfkeyle kalkan zararla oturuyor yani.
Ölümle bile bitiyor değil yani.
Adam bir anlık, bir yani saniyelik bir öfkeyle başkasının canına kıyabiliyor.
Ya bu kadın olsun erkek olsun, evlilik ilişkilerinde olsun, hayat ilişkilerinde neyse ilişkilerinde olsun aynı buna bağlı, anladın mı?
Yani hayatımız bu kadar basit. Rezalet ya. Vallahi rezalet. Gene gerildim ya. Canım sıkıldı. Vallahi strese girdim ya.
Kameralara oynama.
Nereye oynayayım? Komşular oynayayım mı?
Size çok oynuyor.
Size mi? Siz kim?
Kamera izleyicilere.
İzleyici nerede? Merhaba. Ne oldu? Gerildin.
Hayır, konuşasım gelmedi.
Neden?
Niye acaba?
Bir daha konuş. Tamam. Tosunum benim.
Tosunum benim.
Evet, senin fikirlerini alalım ya.
Sen konuş.
Yani şimdi günümüzde işte ben şöyle söyleyeyim. 24 ile 32 yaş grubu mu diyeyim? Yani böyle bir yaş grubu diyeyim. Hatta daha küçüğü de olabilir. Yani günümüzün çağlarındaki evlenen grupların evlenme şeyi bence evlenip boşanma durumu daha çok bence. Hani dedim ya hemen bir kelimeyle her şeyi silip atabiliyor. Şu an o durumda. Hani illa trafikte kavga falan değil.
Yok onu demiyorum zaten. Ondan örnek verdim de zaten.
İkili ilişki grubu.
Tahammülsüzlük Çok fazla.
Aynen, ikili ilişki grubunda şu an bir kelimeyle her şeyi silip atabiliyorlar.
Yani eskisi gibi işte şuna sabredeyim, buna sabredeyim yok.
Bir de ben bazı yani kendi işimden kaynaklı bildiğim için şimdi yanlış anlama, gene bayan konusunda konuşacağım.
Kimsenin kimseye sabretme şeyi yok. Yok, yanlış anladım. Gayet sen sürekli şu an kadınların üzerinden gidiyorsun.
Tabii ben erkeğim ya, ben erkekleri destekleyeceğim.
Ben erkek, o zaman erkekleri konuşacaksan, sadece erkekleri savunacaksan sen o zaman
Ben o zaman bir
adil bir şey sunmuyorsun.
propaganda uygulamam lazım. Ay bak, ben doğruları konuştuğum için sen şu an geriliyorsun.
Doğrular değil, hayır. Sen doğruları konuş. Sen sadece tek taraflı doğru konuşmaya çalışıyorsun.
Neyse. Ben şimdi söylüyorum. Ben bizzat işin içinde olduğum için gördüğümü söylüyorum. Bayanların erkeklerden talebi çok fazla oluyor. Şimdi bazı yani erkekler bunu kaldıramıyor veya talepleri gerçekleştiremiyor. Gerçekleştiremediği için bayanlar bunu normal karşılamayıp tam yani etki tepki moduna giriyor. Yani şimdi erkek diyor ki şu diyor 3000 liralıktan olsun diyor. Kadın diyor ki 6000 liralıktan olsun. Yani 3000 liralık alsan ne olur yani ileriki yıllarda 3000 liralık aldığın makine bozulur, gider 6000 liralık alırsın ama bu seferlik 3000 lirayla idare et. Neden? Neden gözünüz fazlalarda lan?
Neden?
Geliyorlar bana. Evet. Neyse yani genel olarak talepler karşılanmadığı için de bu tip sorunlar yaşanıyor. Mesela ben şöyle bir örnek vereyim kendi işimle alakalı. Benim müşterimin çocuğu evleneceğinde evlenemedi. Evlenmemesindeki sebep ise kız tarafının düğün tarihinin değiştirilmesinden dolayı. Ne peki buna ne der? Yani bir düğün atıyorum, sen bana dedin ki işte Ziya Kemal düğün tarihi atıyorum Mart'ın 30'unda olsun.
Nasıl?
Ben de dedim ki sana Temmuz'un 5'inde. Sırf benim dediğimi kabul etmedin diye ayrılma sebebi.
Bence onda başka sebepler de var.
Ya bilemem ama bize söylenen bu şekilde.
Çünkü bu çok basit bir şey.
Yani şimdi bu çok basit bir şey yani. Peki ondan sonra olayı söyleyeyim ben sana. Oğlan hemen gidip eski sevgilisiyle evlendi. Eski sevgilisi mi başka birini bulmuş. Enteresan. Ben etkilendim. Siz de etkilendiniz. Ya ilginç. Hal vaziyet kötü. Ben şöyle söyleyeyim. Hatta geçen bunun şeyini, analizini çıkardılar. 2006 ile yok 2006 mıydı? 2000 aynen 2007 ile 2011 arasındaki Türkiye'deki boşanma rakamı 60 bin mi 70 bin küsürlerdeymiş. 2018 mi? Yok 2019'da 2020'nin arasındaki boşanma sayısı 120 bin. Bir 4 yıl aradaki mesafeden 4 yıl mı? 4 ya da 3 yıl neyse oradaki mesafeye bak ve boşanma sayısına bak. Ve 1 yılda bak, 1 yılda. 1 yıldaki boşanma sayısına bak.
Ya çok mu?
Kıyamet alameti. Kıyamet alameti vol 1. Tövbe estağfurullah.
Yok ya çok
Ya gerçekten yani bence şu an günümüzde şu an gidişat hiç iyi değil yani. Ben sana açık açık söyleyeyim. Kan gövdeyi götürür.
şey, insanlar pandemide birbirlerini tanımaya başladıysa ondan.
Ha bak doğru ha. Şimdi herkes evde olduğundan dolayı çok mantıklı bir düşünceye sahipsin. Helal olsun.
Şimdi normalde iyi, o da işte sen de iştesin.
Tebrik ederim.
Birbirinizi görmüyorsunuz zaten. Ya da evdesin sen, eşin çalışıyor sadece. Evde vakit geçirmiyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz. Özlüyorsunuz haliyle. Eşimle bile vakit geçiremiyorum. Bir tatilin gözünü gözlüyorsunuz ya da bilmem ne. Şimdi evdesiniz. Bakıyorsunuz ki adam farklı. Evlendiğiniz adam değil sanki. İnsan da gözünde ya da evlendiğiniz kadın O değil mesela. Ondan gözüne baktırıyor.
Şeyi çok merak ediyorum. Hep şu lafı söylerlerdi. Sana da söylediler mi? Evlendikten sonra eşin çok değişecek. Bunu anlayacaksın diye bir hiç size söylenti oldu mu? Merak ediyorum. Sana söylediler mi mesela bunu? Yani şu anki atıyorum evlenmeden önceki haliyle evlendikten sonraki hali çok farklı olacak denilmiş midir size de? Kesinlikle denilmiştir. Bana çok dendi. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ben şahsen eşimde hiç değişiklik görmedim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl gördün?
Çok değil.
Yalan. Külliyen yalan. Hiç alakam yok. Şu an resmen kamera oynuyor. Büyük ihtimalle reyting almak için yapıyor.
Senden öğrendim kamera oynamayı.
Ben kameralar oynam. Ben doğruları söylüyorum. Doğruları söylediğim için 5 köyden kovuldum.
9 köyde o.
5'e düştüm.
Öyle mi? İyiymiş.
Yani biz doğruları konuşmaya çalışıyoruz. Dobra konuşuyoruz. Bir de arada komiklik yapıyoruz. Genel olarak izleniyoruz. Ha şeyi unuttuk ya. Arkadaşlar bu arada alta koyuyoruz. Şöyle alt tarafa.
Şöyle alt tarafa göster var.
Aynen.
Şöyle değil. Şöyle alt tarafa.
Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız abone olun. Eğer videolarımızdan bildirim almak istiyorsanız da bildirim butonunu açarsanız çok mutlu oluruz. En azından bizim attığımız şebelek videoların bildirimi size gelir. Çok psycho videolar çekiyoruz. Psycho videolarımızı izlersiniz.
İzleyenler diyormuş bunun neresi psycho?
Biz yani öyle kafamıza göre takılıyoruz yani.
Demek ki sadece sana psycho geliyor.
Niye, sana ne geliyor?
Bana gel bir şey demiyorum ben.
Bana bir şey demiyorum. Sana ben bir şey demek istemiyorum.
Hayır, belki izleyicileri psycho gelmiyor.
Bence izleyicilerin yarısından çoğu dislike atıyor.
Bence de olabilir.
Dislike'ı seviyoruz ama like istiyoruz.
Siz beğenmiyorsanız da beğenin.
Aynen. En azından biz oradan memnun kalırız.
Aynen öyle.
Bu kadar mı? Bitirelim o zaman.
Aynen bitirelim.
Arkadaşlar herkes kendisine iyi baksın. Her zamanki meşhur lafım, kendisine iyi bakan yok. Kendisine iyi bakan insan iyi insan, <laughs> kendisine bakmayan insan kötü insandır. Hayatta her zaman başarılarınız daim olsun. Şöyle bir zaman içerisinde inşallah herkes mutlu olur. Zor dönemden geçiyoruz. Allah hepimizin de yardımcısı olsun. Herkes kendisine iyi baksın. Başka bir şey yok. Bol şans. İnşallah şansınız bol olur. Öyle yani. Ortalık karıştı. <laughs> Baştan alayım mı orayı? Tamam hadi sen de bir.
Diğer Kemal'in dediği gibi kendinize iyi bakın.
Bu arada biraz gür konuşsan çok iyi olurdu.
Like atın. Beğenin. Beğenin. Like atın.
Hiç kimse eşimi duyamıyor. Ben bile duyamıyorum. Ne diyor?
Yo diyorum. Hiç de bir kere. Sen çok yalancısın.
Herkes kendisine iyi baksın. Her şey gönlünüzce.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Her şey gönlünüzce olsun. Umarım hep mutlu olursunuz. Hayatta da başarılı olursunuz. Hayal ettikleriniz de inşallah olur. İyi dua ediyorum ya vallahi. Ben mutluyum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Goodbye.
Goodbye.